Evet arkadaşlar, sizlerle beraber Minecraft 0.17'de mobilde kil biyomu nasıl bulunur onu göstereceğim size. Dilerseniz buraya dünya kodunu yazıyorum. Kağıttan bakarak 4515 0 3390 3390. Kontrol edelim doğru mu diye bakıyorum. Doğru. Tamam. Hileler açık olsun. Devam. Sadece güneşli hava olsun. Hayatta kalma değil, yaratıcı. Tamam, oynayalım bakalım. Kil biyomu burada mı diye. Bakıyorum, bekliyoruz. Geldi, geliyor. Bir dakikada geldi. Birinci dakikaya girdik. Evet arkadaşlar, siz böyle bir yerde doğmanız gerekiyor. Önünüzde bir deniz olacak. Ve arkadaşlar böyle denizi ve burada bir kil biyomu buluyorsunuz. Tam düz geleceksiniz ama denize baktığınızda. Sonra sağa dönüp düz gidiyorsunuz. Gittin gittin git git git. Ve işte burada kil biyom var. O neydi lan? Oha, ben burayı yeni buluyorum. Harbi yeni gördüm ben bunu. Allah. Allah, ilk defa görüyorum. Kırmışlar mı lan? Oo. Bak orada da var. Oo, karışık buralar. Her neyse arkadaşlar. Bakınız burada kil var. Yani kumlar da var ama kil var tabi. Böyle maden de mi var? Bilmiyorum ama neyse. Evet arkadaşlar, kil biyomu böyle bulunur. Şimdi çöl biyomuna geçiyoruz ve şimdi tekrar durdurup geri geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi geldik çöl biyomuna. Çöl biyomu hatırladığım kadarıyla 111'di galiba. Bir deneyeceğim. Hayatta kalma olmasın, yaratıcı, devam. Hileler açık, sadece güneş, tamam. Ve oynayalım. Bakalım doğru mu yazmışım. 38.
Geldim, bakayım doğru mu? Evet arkadaşlar, böyle burada iki tane hem de çöl biyomu var. Doğru yazmışım. Ben yanlış diye biliyordum. Neyse. Geldik arkadaşlar. Buradan aşağı doğru ineceğiz ama ilk önce bir renkli clay'i alalım derken nerede bu? Mavi. Bakayım aynı mı? Aynı. Lan uçma. Hah, tamam. Evet arkadaşlar, bunlar o diamond elmas at zırhı, altın at zırhı, bakıyorum demir, bu ne? Barut, tamam geç. O zümrüt, eğer ve de tabii ki de demir. Şimdi yukarı doğru çıkmaya çalışıyorum. Çıkamıyorum. Çıktım. Çıktım. Şimdi geldik diğeri. Diğeri de buradaymış. Bu arada buralarda bir tane daha bir şey vardı. Hop. Bu arada bayağı bir bakıyorum. Demir at zırhı. Eğer ip ve de demir. Geçelim. Yine o onlardan alırdım. Çok güzel. Eğer zombi eti kemik. Allah, yanlış koydum. Sandığı açayım da. Golden apple. Oo, iyi. Eğer ip ve hop, dur lan, kapatmadık orayı da. Kapat. Kapat. Bir de buralarda bir yerlerde bir şey görmüştüm. Herhalde yanlış görmüşüm. Bilmem. Ya da şurada. Neyse arkadaşlar, çöl biyomu da böyle bulunuyor ve son olarak köy nasıl bulunur onu göstereceğim. Şimdi videoyu tekrar durduruyorum. Evet, şimdi geldik çöl biyomunu yaptık. Sonra kil biyomunu da yaptık. Köydeyiz. 455 arkadaşlar. Bu kadar. Hileyi açıyoruz. Devam. Tabii siz açmayabilirsiniz her şeyi yapmadığımı. Çünkü ben sadece göstermek istiyorum. O yüzden hileleri açıyorum. Aa, bakıyorum geldi hemen de.
Bekliyorum. Geldi. Evet. Evet arkadaşlar. Aslında bildiğiniz gibi bir köy değil. Bu daha büyük ve daha çok garip, yani çatılar toprak gibi kullanılmış. Bakalım. Gördüğünüz gibi bir de neredeyse tabletimin ekranını aldı. Bir daha göstereyim. Bakın arkadaşlar, o kadar büyük görmedim ben. Her neyse. Burayı yarım yapmış kim yaptıysa. Burada da böyle, bir de şuradan karşıda da bir köy var. Burası ama burası daha küçük. Bakınız. Göstereceğim. Boyu nasıl göreceğiz. Bakın bu daha da azaldı. Ama diğerine bakarsak daha büyük oldu. Neyse tam ortada durayım da köyü kaybetmeyeyim. Bakın. Neyse evet arkadaşlar, daha sonra gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle bir tarz videolar gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Yorum da yapmayı unutmayın. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.